Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün size işsizliğin dibinde üç tane ürün tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, hemen ilk ürünle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Karşınızda.
Ters tuttun şu an.
Evet.
Evet.
Heh. Pardon ya, Cicosu mu bu? Aman!
Yalnızlar yastığı.
Yalnız kaslı, vücutlu e, bir kol.
Evet.
Bu muhtemelen e, bayan arkadaşlar için kendini yalnız hisseden.
Ya da e, yani kaslı, kendini güvende hissetmek isteyen arkadaşlarımız için de olabilir.
Evet. Yaslanacak bir omuz, uyurken tutunacak bir dal.
Gibi.
Hepsi için uygun yani.
Bakayım. Gerçekten öyle mi bakayım? Ha, hayır, far...
Mesela şu an ke- kendini aşırı derecede güvende hissetmedin mi Melih?
Hayır, fark var mı diye mesela bakmak istiyorum. Bir böyle baktım. Bir de gerçekten kaslı bir şey bakayım. Bir de sen yap bakayım. Hiç farkı yok. Aynı.
Aynen.
Aynı net. Ve sıra geldi ikinci gereksiz işsiz ürünümüze. Ee, bunu Fırat'ın aslında e, gerçek bu.
Kuzenim Almanya'dan gönderdi.
Gerçekten öyle.
Gerçekten yani. Al- Vallahi gerçekten.
<laughs> Evet, ama yine de çok teşekkür ederiz Fırat'ın kuzenine.
<laughs> Çok sağ ol Orhancığım.
Ee, biraz işsiz dedik ama ayıp oldu. Şu an kendimi kötü hissettim.
Evet.
Ama işsiz.
İşsiz.
Şimdi bu doğum günlerinin vazgeçilmezi. Avrupa'da böyle oluyormuş herhalde. Bizde daha henüz gelmedi. Belki gelir.
Yok ya, ben bir iki yerde sanki gördüm gördüm gibi de ya da benziyorlar.
Gördün mü?
Ee...
Şimdi diyelim ki senin doğum günün.
Evet, doğum günüm.
Dur şöyle koyayım. İyi ki doğdun Fırat.
Kaç meli.
İyi ki doğdun. Müziği var bir de bak. Kendinden müzikli.
O zaman kardeşim dilek tutalım. Doğum günümüz değil ama.
İyi ki doğdun Fırat.
Hadi ikimiz de dilek tutup üfleyelim.
Hadi direkt tamam. Evet. Dedik ve geçelim mi?
Susmuyor mu annem?
<laughs> Bir de susmuyor galiba. Bir dakika, dur dur. Ne zaman susuyor? Susmuyor.
Ah! Elim yandı.
Sus lan sus! Kıyafetleri geldi oğlum. Yanacak orası şimdi.
Ve geldik üçüncü ve son işsiz ürünümüze ki bence gayet...
Tamam, beğendim, doğru söyle.
Abi ben bir şey diyeyim mi? Çok beğendim. Bak hemen heyecanla göstermek ist...
Tam bir şövalye terk.
Tam tam.
Ters taktın oğlum.
Bir dakika dur.
Ters. Ha.
Lütfen ya.
Sen mesela şövalyesin şu an.
Lütfen.
Üşüdün. Sen şövalyesin.
Evet. Şövalyesin abi.
Hayır, normalde şövalyesin.
Şövalyeyim.
Hayır, şövalye böyle oluyor. Şövalyesin, tamam mı? Atın üzerinde böyle gidiyorsun böyle.
Evet.
Kılıcın da var. Minecraft kılıcın da var. Tamam mı? Gidiyorsun. <laughs> Gidiyorsun. Tık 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 tık.
Üşüdüm! Komutanım üşüdüm bir saniye.
Ah! Görüntüsü nasıl kanka? Bir fotoğrafını çeksene.
Ya bakarsın sonra çok bence eh yani.
Nasıl eh ya? Dur bakayım.
Ya okey tamam işte. Yani daha çok şeye benziyor bence. Turtle Ninja'larda var ya Shredder. Ona daha çok benziyor bence.
Kanka direkt Sub-Zero olmuşum. Söylesene sen bana.
Evet.
Direkt Sub-Zero.
Yani Fırat sen böyle devam et. Biraz herhalde e, terleyeceksin ama. E, ne veriyorsun bugünkü ürünlerimize Oha Metre'den?
Çok oha lan.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi çok oha.
Bence orta oha, saçmalama. Neyse tamam.
Ha, iyi ver, tam orta ver ya.
Orta ver, orta vereceğim.
Orta ver, orta.
Evet arkadaşlar üç tane işsiz ürünün sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak ikimizden biri formatında Fırat mı ben mi diye arkadaşlarımız seçmeye çalıştı.
Bayılacağım.
Bakalım arkadaşlarımız kimi seçmişler. Burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. O şaka yapma. Görüşmek üzere.